Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte annem telefon almaya geldik. Babam şu an dışarı çıktı. E, BİM'e girecek. BİM'e böyle bir telefon gelmiş. Baba, babam anneme onu alacak. Ben de babaannemgile gideceğim. Şu an annem telefon alacağız. Sonra da gideceğiz. Beni babaannemgile bırakacak. Sonra an- babam da annemi almaya gidecek. Sonra gelecekler. Bu arada oruçum çok zor değil aslında. Ee, herkese şimdiden hayırlı iftarlar. Ee, yani arkadaşlar öyle. Şu an arabanın içinde oturuyorum. Beklemem lazım babamı. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Bakalım telefon olacak mı? Var mı yani? Bakacağız. Varsa ben açarım. Kapatın şehrin ışıklarını. Arkadaşlar bu şarkıyı biliyorsanız hemen yorumlara bekliyorum. Bakalım. Hı hı. Maskemi de takmayı unutmuyorum. Doktor maskesi gibi aynı. Ama değil. Normal maskelerden. Bez. Takıyorum şu an. Arkadaşlar bu benim ilk videom bir de. Ee, bir sürü akşam video falan çekmiştim. Babaannemgilde de çekeceğim. Arka, böyle belki birisiyle de çekeriz yani. Babaannemgilde yani görüşeceğiz. Bakacağız. Babam geliyor şu an. E, yok. Yokmuş. Yani ne diyelim. Babam geliyor şu an. Hmm. Babam geliyor. Baba var mıymış? Bir de ablam gelin oraya bakalım.
Bakalım kızım. Ne yaptın prenses?
Ee,
Çekiyor mu?
evet.
Hmm. O zaman sana güzel müzik açalım.
Aç. <laughs> Öyle tutalım.
Güzel müzik ne olsun?
Bilmem. Çikolata gibi tatlısını aç bence.
O çikolata gibi tatlısın.
Gel aşkıma kıklasın.
Aşkıma kıtlasın.
Baba maskemi tak.
Onu şimdi nerede bulacağız?
Bilmiyorum. on beş kişiye saldırdım.
Beş kişiye saldırdım. Dayı karar ver ya. Geç dayı geç.
Ay. Bir an güneş burada. Uhu. Gidiyoruz.
Çikolata gibi tatlısın.
Mısın, gel aşkıma kıklasın.
Aşkıma kutlasın.
Beni sevmeyen annem kıskançlıktan patlasın.
Elma.
Ne oluyor ya? Yeah ya iski kola karamela trasfala iski kola karamela trasfala. Ya baba dursaydı ya. Güzel değil, bu daha güzel. Baba ya aç şu şarkıyı artık.
Sen değiştirdin ki.
Ben geriye gittim. Bu ne ya? Ama bu şarkı da güzel yine de. Baba halay mı çekiyoruz ya? <laughs>
Yakarım basvet, havkerum lesvet. Yakarım basvet, havkerum lesvet. Elnek sarer ilacın, gıdlemim siracarin, siracarin. Yakarım basvet, havkerum lesvet. Yakarım basvet, havkerum lesvet. Elnek sarer ilacın, yerkek mer sirolmasın, mer sirolmasın. Allah yar, Allah yar, Allah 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 yar, Allah yar, Allah yar, Allah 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 yar. Yesan bacan aşkaşım, erik Allah yar kaşım, Allah yar, Allah yar. Allah yar, Allah yar, Allah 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 yar. Yesan bacan aşkaşım, erik Allah yar kaşım, Allah yar, Allah yar.
Baba. Dondurma da alsana.
Erir ki ama dondurma.
Ya eriyelim.
He?
Aa, unuttum.
Oruçsun.
Unuttum.
Oruçsun.
Aa, erir almaya da ya sonra alırız.
Sonra.
Oruç almadığında.
Tamam mı?
Unutuyorsun. İnsan şey olunca, oruç olunca ve karnı acıkıyor. Çok da acıktım. Susadım. Arkadaşlar gerçekten ee, ilk videom gerçekten yalan söylemiyorum. Babamla da gerçekten buradayız. Bakın BİM'de. Ablam yine oradayız. Belki ablam yine oradayız. Arkadaşlar burada videomuz sona ersin. Ee, abone olmayı unutmayın kanalıma. Yani hadi bay bay, görüşürüz.